Görüyorsun ne kadar basit.
Şevket, bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Osman, önce basit işi bitir, ağır iş sonra.
<laughs>
İşte burası. Biraz sonra Avni çıkar. Paraları bankaya götürüp yatıracak. Hiçbir vasıtaya binmez. Yolu üzerinde birkaç dükkana mutlaka uğrar. Bir şeyler alır. O arada çantayı götüreceksin. Öğrettiğim gibi.
Götüreceğim. Sen bile şaşıracaksın.